Aklınızdaki kişiyle hangi enerjilerdesiniz? Ve sizi yakın gelecekte neler bekler? Buna bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişiyle şu anki enerjiniz nedir? Şu an bir tartışma durumu var. Bir tartışma geçmiş aranızda, sözlerinizle birbirinizi yaralamışsınız, kırıcı sözler söylemişsiniz. Belki de böyle bir e, bitişe doğru yaklaşılmış, yani neredeyse ayrılma aşamasına gelinmiş. Böyle bir durum var. Sizi hak etmediğiniz şekilde davranmış olabilir bu kişi. Ve siz de karşılığında kırıcı sözler söylemiş olabilirsiniz bu kişiye. Burada biraz karşıdaki insandan şüpheleniyor da olabilirsiniz. Hayatında birisi mi var? Aramıza birileri mi girdi? Yani içinizdeki şüpheler belki de bu tartışmayı başlatmış. Bir şeylerden emin olamamak. Bakalım başka hangi enerjilerdesiniz bu aklınızdaki kişiyle? Neler oluyor aranızda? Ben biraz burada ihanet ya da kandırma durumları görüyorum. Burada eril olan taraf, dişil olan tarafı kandırıyor. Burada biraz ihanet de var. Belki hepiniz uymayabilir ama biraz ihanet enerjisi de var. Şüpheler var. Hayatında başka bir kadın mı var? Bunun şüphesi içerisindesiniz ya da eğer erkekler izliyorsa başka bir kadın mı var? Bir şey mi var? Pardon, başka bir erkek mi var? Böyle yani burada bu yüzden de belki de işte terk etmenin eşiğine geldiniz. Arkanızı döndünüz ve gittiniz.
İhanete karşı durdunuz. Belki gitmek istemiyordunuz ama mecbur kaldınız. Bunu yapmak zorundaydınız. Peki bakalım o zaman. Ne bekler sizi yakın gelecekte? Bu hikayenin sonu ne olur? Yakın gelecekte neler olabilir? Bakalım neler olur. Bir kart daha alacağım. Tamam. Aslında ben burada durumun sizin sandığınız gibi olmadığını görüyorum. Çünkü burada bir e, hem düzeltmek için bir çaba var, hem de güvenilirlik ve sağlamlık hissiyatı var. Yani ya da yeniden bunu bir araya getirmek için, bu sağlamlığı oluşturabilmek için emek veriyorsunuz. Ama siz yine de tabii bu süreç boyunca kendinizi korumak adına mesafenizi koruyorsunuz ve kendinizi uzak tutuyorsunuz ama en azından e, duygularınızın suistimal edilmemesi için yine de burada bir barışma ve yeniden bir araya gelme enerjisi var. Şöyle bir kart daha açacağım. Evet. Siz bekliyorsunuz karşı taraftan barışmak için bir adım bekliyorsunuz. Bir şeyleri telafi etsin istiyorsunuz ve bu adım da geliyor karşı taraftan. Yani bir mücadele var. Ve sizi gerçekten güvenilir olduğuna da ikna edecek görünüyor. O duygusal tatmini sağlayacağını ve e, bu sıkıntı artık her neyse bunun çözüleceğini görüyorum.